Merhaba, Elektronik Arşivi kanalına hoş geldiniz. Proteus'ta ikinci dersimiz bir anahtarla bir ledi yakan devre yapalım. ISIS'i çalıştırıyorum. Burada birkaç bilgi verip ondan sonra devreyi kuracağım. Bu ızgara ayarlarını grid'den yapıyoruz şuradan. Değiştirebilirsiniz. İstediğinizi açabilirsiniz. Ben genelde böyle çalışıyorum. Bunun dışında görünümde en çok bana sorulanlardan biri kare sayıları değişti. Nasıl yapalım hocam, programı kaldırmak da istemiyorum diye. Şuralarla oynayınca kare sayısı değişiyor. Şu an daha bir kötü. Benim öğrenciler de genelde böyle yapıyor. Bunu 0.1 inçte yapınca orijinal halinde kalmış olur. Bir diğer önemli özellik de akım ve gerilim yollarını aktif etme. Buradan iki tik koyarsanız aktif olur. İstediğiniz devrede açabilirsiniz. Ben genelde kapalı tutuyorum ama böyle akım gerilimi açarken sistem menüsü üzerinde giriyor buraya. Buradan şu an kapalı tutacağım. Çizim yapmak için en başta elemanları çağırmak gerekiyor. Şuradan üçgen işaretine bastım. Component modu, yani malzemelerin olduğu kısmı. P harfine bastım. Devremde direnç olacak bir tane res. Direnci res diye çağırıyoruz. Geldi. Büyük harflerle yazarsak burası daha iyi olacak. Çünkü İngilizce, Türkçe karakter duyarlı var. Program kullanırken genelde ben büyük harf açık olarak kullanıyorum. Bir tane anahtar alacağım. Anahtar switch diye çağrılıyor. Switch de geldi. Çalışma malzeme listesinde ekli şu an. LED lamba çağıracağım bir tane. LED diye çağırıyoruz LED lambayı da. Yalnız LED lambayı çağırınca şekilde gördüğünü alırsanız renksiz bir LED lamba, devrenin çalıştığını anlayamazsınız. Buradan renkleri var. Ben kırmızı alacağım. Devam edelim. Bataryalarda da çeşit çeşit olan var. Ben birkaç uygulamada farklı bataryaları çağıracağım. Şu an çağıracağım simetrik bağlı batarya. Battery diye yazıyoruz. Bazen simetrik bataryalar da işimize lazım olacak. Bu yüzden çağırdım. Kullanmak ihtiyacı olursa kullanırsınız. Şu led lambayı fazla çağırmıştım. Bunu sileceğim. Kalsa da problem olmaz burada. Silme için de sağ tuşla basıp açılan menüden siliyoruz. Buraya batarya yerleştirdim.
Daha sonra anahtarı yerleştireceğim. Direncimizi alacağım. Led lambamızı aldım. Malzemeleri bırakmadan önce döndürme işlemi yapmak daha kolay. Şu an ihtiyaç yok ama artı ve eksi diye basarak klavyede döndürebilirsiniz. Menüden işlem yapmaya gerek yok ya da sağ tıklayıp işlem yapmaya gerek yok. Kabloları da birleştirmeye geldi. Malzemenin ucuna geldiğimde sol tuşa bir defa bastım, elimi çektim. Basılı tutmaya gerek yok. Diğer malzemenin ucuna getirip sol tuşa bir daha basarsam birleşmiş olur. Yine aynı şekilde şunun için dirençle LED'i birleştiriyorum. Terminal mod var burada. Terminal moddan da devremize şase alacağım. Ground yazandan terminal moda girdim. Ground aldım. Yani toprak şase. Şu an devremiz tamam fakat bu devrede değerleri değiştirmemiz lazım. Bataryanın üzerine geliyorum. Sağ tıklayacağım. Edit yazanı seçiyorum. Menüden de buraya gelebilirsiniz ama kısa yolu bu şekilde kullanmak daha güzel. Bataryayı buradan 5 volt yapacağım. Direncin üzerine geldim. Şu an direncin değeri çok yüksek. LED lamba yanmaz dolaylı olarak. Çünkü hepsini direnç alır. Direnci de 330 ohm yapacağım. Arduino uygulamalarında da 5 volt devreye verince direnci 330 ohm seçiyoruz. Şu an devremiz tamam. Buna biraz zoom yapacağım. Şurada zoom kısmı var. Tam görünsün diye. Çalışması için şuradan simülasyona basıyorum. Şu an anahtar açık olduğu için led lamba yanmadı. Basınca yandı. Anahtarı tekrar açtım. Şu an bunun üzerine değiştirmek istesem izin vermeyecek. Çünkü devre çalışıyor. Çalışan devrede değişiklik yapamayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.